Herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla karşınızdayız. Ve konumuz ne biliyor musunuz? Hepinizin seveceği bir konu. Tavşanlar. Bugün çiftliğimize tavşan yuvası yapıp tavşan alacağız. Ana. Lan bir yorumlara yazmıştı köşelere koymayın domuzlar çıkıyor diye. Demek istediği tam olarak buymuş demek. Gel lan buraya. Evet arkadaşım demek istediği tam olarak buymuş abi. Yıkalım, bu köşelerde dursun bunlar. Bunlar yeterli büyük ihtimalle. Daha da yapmayız sistem biz. İneğimiz bu arada doğurmuş bir tanesi. Buna demiş birinci inek. Birinci tosun. Ne çıktı? Meçhul bir inek. Aa, bu da yavrulamış. Çok güzel. İyisin sen. Şimdi ne yapalım dostlar biliyor musunuz? Önce biraz kendimize bir kümes yapalım. Daha sonra tavuklar ne tavuğu? Tavşanları getirelim. Tavşan tavşan kardeş. Kaç tane gerekiyor tavşanlar için? Tavşanlar için şu an için geçici bir yer yapacağım. Geçici. Temelli değil. Bu arada yeni tüfeğimiz bu. Gördüğünüz gibi dikşin dikşin yapabiliyor. Şimdi geçici bir yer olacağı için çitlerle şöyle bir köşeye bir tane yere yapalım. İkişer genişlikte yeterli bence. <clears throat> Düz olmasını temenni edelim. Bir tane daha tutalım. Şimdi bir de tam çevirelim. Dur şuradan çevirelim. Bak yamuk oldu mesela değil mi? Bu da yamuk oldu. Biraz daha içe doğru olması gerekiyor bence bunun. Heh. Biraz yamukluk yaptık gene ya. Ben öyle hissediyorum şu an. Gene biraz hafif yamukluğu var böyle. Çünkü kapıdan belli bakın. Böyle kapanılmaz yoksa. Burada yamukluk yap. <clears throat> Hava akşam oldu olsun, önemli değil pek. Şöyle koyup şöyle koysak yeterli herhalde. Tamam. Güzel, fena değil. Şuradan bir tanesine kapı yapalım. Yeterli olur. Biz şimdi gidip yatalım. Daha sonra acaba kalkıp ecük tahta <clears throat> orayı kapatalım. Daha sonra tavşan yakalamaya gideceğiz. Tavşanların yeri nerede tam olarak göstermiş olurum size büyük ihtimalle.
Hadi bakalım yattık. Evet. Günaydın herkeslere. Yeni gelen arkadaşlar kanala abone olup video like bir de bildirimler açarsanız bana destek olmak babında sevinirim. Şunu kırıp daha buzla yapmak istiyorum. Böyle olabiliyor mu bu? Oo. Çok güzel oldu be. Keşke şunu az daha dışarı çıkarsak mesela tam denk gelirdi ama gerek yok. Hiç uğraşmayacağım onunla. Bana kaç tane tahta lazım? 4, 8 tahmini 4, 8. 8 tane istiyor. Bizde kaç köşe var? 4 köşe. 32 tane. 35, 40 tane falan tahta lazım. Ortalama. <clears throat> 40 tahta 2'ye böl 20 odun da yapıyor bu da. Yani bir arabayı ortalama <clears throat> yarım doldurmamız gerekiyor gibi bir şey. <clears throat> Yok yarım değil. 4 sıra doldurmamız gerekiyor. Ne oldu lan? 1 2 4 6'ya bile yaklaşacağız sanırım. 5 6 var mı? Baba bu işin artık biz profesyonel olmuşuz ya, o kadar söylüyorum size. Başka bir şey demiyorum. 6 12 4 3 lira yaptık mı yeterli bize. Tabi bunu buraya sığdıramayacağız. Biraz bu tarafa doğru taşıdık ya abi ondan. O yüzden orayı. Eğer bütün onlar düz koysaydık mesela hiç böyle sıkıntı olmayacak mesela. Bu da sıkıntılı, gördünüz mü? Az içe doğru kaçmış odunlar. Ama uğraşmayacağız çünkü yeterli bu bize. Ceylanlar böyle beklesinler. Daha sonra toplarız onları. Tamam. 6, 11, 5 de burada. 16. Daha gerekiyor tabi. Öyle bir verelim ben abi. Şuradan dışarıdan vereceğim bu sefer. Diğer tarafa yamulma olmasın diye. Bazılarınız diyordur niye tahta satın almıyor diye. Ormanı bitirmeden tahta almıyoruz abi bundan sonra. Yeni bir projemiz bu. Tamam. 4, 8, 12, 16, 20, 21 tane olmuş. Şimdi atalım.
Olur da eksik falan çıkar diye bir daha uğraşmak istemiyorum. Yeter bu kadar. <clears throat> Şimdi gidelim. Tavşan yerimizi yapalım. Ve tavşanlarımızı getirelim. Burada dursun bu. Bir tane makine yeter bize. Evet, benim deposu boş. Doldururuz baba. Ben yukarı çıkmak istiyorum ben. Böyle. Seri bir şekilde hızlı hızlı bitirmek istiyorum bunları. <clears throat> Daha sonra at yer işine gireceğiz. Yavaş yavaş. Başka ne var? Tavuk işi var. Yalnız şöyle bir şey yapacağız. Abartı işi yapmayacağız baba. Normal. Güzel düzende yapacağız. Yani en fazla 10 tane hayvandan olacak mesela. 20 tane olmayacak bir hayvandan. Evet, yani 50 tane tarzında, o tarzda anlatayım size. İdareten hayvanlar alacağız ki hayvanlar daha sonra bug yapmasın. FPS sıkıntıya girmesin. Mesela gördüğünüz şu an 82-85. Hiç hayvan yokken 100'dü bu. <clears throat> Son bir. Tamam. Şimdi yapalım hemen. Bu arada bunu boyayalım değil mi bir de? Değil mi? Bir tane mi kaldı son tahmini? Yok, iki tane kalmış. Tamam. <clears throat> Şimdi geçici tavşan yerimiz hazır. Ya, toparlayalım. Bunlar burada durmasın. Biraz daha düzenli çiftçi olacağız bundan sonra. Ortalığı darma duman şekilde bırakmak yok abi. Ha, dur bunu arabaya boşaltalım. Tamam.
Şunu alalım. Şundan kaçta alabiliyoruz bir tane de. Buraya bırakalım. <clears throat> Şimdi mesela tavşanı arabayla inşallah getirebiliyoruzdur. Eğer getiremiyor isek şinanay yavrum şinanay nanay yedik. Daha sonra lazım olur diye buraya bırakıyorum. Hadi bakalım gidelim. <clears throat> Tavşan yeri neredeydi? Sorusunun cevabı. Yoldan tarif edeyim size. Dağdan tarif etmem daha zor olur. Normal yoldan markete gider gibi gidiyoruz abi. Market yolunu hiç sapmıyoruz. Bu arada dikkat edin kurtlara. Kurtlar haritanın tüm tarafına yayılmış durumdalar. <clears throat> Yani herhangi bir tehdit oluşturuyor şu an. Markete geldik diyelim. Marketin alt yolu değil de üst yoluna çıkmamız gerekiyor. Bakın ben bir veya iki defa gittim, yolu ezberledim bile ben. Çok basit zaten. Bak marketin altına girmiyorum, üst tarafına gidiyorum. Düz yoldan yani, sapmıyorum hiç. Daha sonra giderken yolun sağında bir toprak yol olacak. Toprak yola çıkın abi. Ve rampayı dümdüz takip edin. Hiç sapmadan yol zaten sizi avcı kulübesine götürüyor. <clears throat> Oğlum yine gıcık yaptı. Neye gıcık yaptıysa. Şimdi mesela tavşanlarda. Şimdi diyorsunuz ki tavşanlar nerede? Niye bulamıyorum? Ben size tarif edeyim şimdi. <clears throat> İbrahim Küçük değil mi bu arada? Arabayı buraya saldık. Çekiliyoruz, yeni görevimiz var mı diye. Aa, yeni görevler gelmiş. Ana, bu adam günlük yeni görev mi geliyor? <clears throat> Neyse. Ben onun göreviyle uğraşmayacağım. Tavşan yakalamaya gideceğiz. Tavşanlar şu dağlarda baba. Ve bazen hızlı koşabiliyorlar, dikkat etmeniz gerekiyor yakalamak için. Dağa nasıl çıkacağız ama. Evet, şimdi tavşanı bulalım. Tavşan kardeş, iki tane yumurta kırdım lan, kahvaltı hazır, gel.
Karlı dağlardan açtım da geldim. Tavşan kardeş, sana iki yumurta kırdım da geldim. Bazen bulamayabiliyorsunuz. Her zaman denk gelmiyor. <clears throat> Evet, tavşan yok. Nerede bu tavşanlar? Oho. Dağlarda tavşan ama hangi dağda olduğunu bulmak sıkıntılı işte durum. Yok, eğer siz tavşan bulamıyorsanız daha bir kolay yolu var bunun. Onu da söyleyeyim size. <clears throat> Avcıya geliyorsunuz abi. Avcıda görev olarak Rabbit görevine tıklıyorsunuz. Oradan tavşan alıyorsunuz ve adama vermeye gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu tavşan. Bu tavşanlardan. Bakın tıklıyorum. Rabbit diyorum. Kabul et diyorum. Tamam. Şimdi de tavşan çıkması gerekiyor yine. Yoksa da. Bak. Bak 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 bak. Dur oğlum, nereye gidiyorsun lan? Dur lan. Allah. Oh. Dur. <clears throat> Gel lan buraya manyak gel. Aha yakaladım seni. İki tane tavşan götüreceğiz. <clears throat> Belki çiftleşir diye. Ne kaçıyorsun lan benden manyak. <clears throat> Nerede var ki tavşan? Tavşan göremiyorum başka. Tamam kaçamıyor. Bir tane buldum. Buldum buldum buldum. Gel buraya gel gel gel. Bir tane yumurta kırdım lan, gel kahvaltı hazır gel. Şimdi böyle boynunu sapından tutuyor götürüyor var ya. Var mı başka? Varsa uğraşmak istemiyorum. Ben şu iki tavşanı götüreyim lan. Yukarıya manyak dur.
Aşağı düşme, gözün yağını seveyim. Bilmiyorsa bu. Allah düştü. Gel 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 gel. Gel buraya gel lan. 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 Oğlum gel lan. Ay senin ben babanın düşmanını. Hah, yakaladım seni. Biraz hızlanmam lazım. Ve Allah, çiftliğe düz yoldan gitmesem mi acaba? Geç, hızlı gitmek için düz yoldan gideceğim ya. Kaçmayın sakın, yolarım sizi. Kamyon olsa tabii kamyon daha rahattı. Uğraşmazdık böyle. Allah düştü bir yine. Gel lan buraya. O da kaçıyor. Bunları çiftliğe götürmek böyle sıkıntılı <laughs> olabiliyor tabii. Kapalı araç oldum herhalde kaçamazlar diye düşünüyorum. Küçük yerlerden zıplıyor. Allah lan oğlum. Cidden diğeri. Lan oğlum beni delirttiniz lan. Tavşan kardeş. Hareket de yok. Ses de yok. Tavşan dağın tepeye kadar gitmiştir. Bunları götürmenin tek iki yolu var. Bunların tek. Birisi speed açmak. Diğeri kapalı araçla gelmek. Ben şu an açık araçla geldiğim için vakit harcamak istemiyorum. Şunu dağın ana tavşan burada lan. Ha. Attığım yerin etrafında duruyorlar demek ki. Geriye giderim ben de.
Çıkma aslanım, çıkma yavrum benim. Yavrum kurban olurum sana. Çıkma yavrum benim. Bak sizin için geri geri gidiyorum. Korkma lan. Tamam, size havuç da vereceğim hadi. Allah Allah dur. Hayır ötüyorlar wink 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 diye. Lan. Ya mutlu ve anam yapma. Kurban olurum sana, yapma yapma. Aslanım benim, sen yapmazsın öyle bir şey. Yapma aslanım benim. Aman aman gözün yağını yiyeyim. Tavşan kardeş yapma lan. Allah yine gitti. Gel. Gel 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 bili gel bili bili gel bili. İn aşağı yavrum. İn aşağı çocuğum hadi. Oğlum bir durun lan. Hadi bakalım. Şimdi nereye gideceksiniz? Gel lan buraya sen. Gel lan buraya sen de. Bu ne lan? Işınlanıyor lan bu. Ha? Bak. <laughs> Ayaklarını yiyordum. Pık diye böyle bir gidişi var. Evet tavşan kardeş, çıkabileceğini düşünüyorsan çıkamazsın. Tabi bu görev aslında şöyle bir şey söyleyeyim size. Tavşan evcilleştirme diye bir durum yok. Bu görev olarak aldığınızda geliyor, yoksa gelmiyor. İsterseniz bunu vurabiliyorsunuz da şöyle. Ama ben vurmayacağım. Bir tane et çıkıyor, et de çıkmıyor. Deliver et. Deliver et ne ki acaba? Yakala mı demek ki? Dur lan bir de şunu boyayalım bari. Yapmışken onu da yapalım. Boyalar nereye bıraktık biz? Boyaları. Bir yerde miydi boyalar? Hangi renge boyayalım? Tavşanlar gri ise gri gösterip bir renk. Beyaz olsun. Beyaz iyidir ya. İdeal renk beyaz.
Tamam. Bir tane de şu kapı rengini boyadık mı, değiştirdik mi yeterlidir abi. Kapıyı da her zamanki gibi yeşile boyayacağız. Tamam, gayet de güzel oldu. Ekinler, ne ekinler? Tavşanlar. Dur. Biri tavşan, diğeri yok. Vallahi diğeri yok. Nereye gitti bu? Lan kapıdan mı kaçtı bu yoksa lan? Tavşanım. Vallahi tavşanı kaybettik. Tavşan diğeri nerede ki la? Altında da yok. Bir şey pusmuş da olabilir bu ya. Nereye gitti ki bu lan? Acaba dağa mı kaçtık? Olabilir öyle bir durum da. Bir gidip dağa bakmamız yok mu? Derken.
Bunlar zıplıyor da lan. Ulan tavşan, ulan tavşan niye kaçan ki ya? Gidip diğer tavşanı da bulayım bari ben. Bulmanın kolay yolu bu abi. Chatting'ini açıyorsunuz. Range seçip şuradan speed ekini bir 10 yapın abi. Daha sonra OK deyin. Hunter işaretleyin. Hunter işaretleyip böyle hızlı bir şekilde gözünüz yanacak yanarcasına Hunter'a gidiyorsunuz abi. Akşam olabilir, korkmayın, lambanız var. O tavşan almamız lazım bizim. Şimdi bunu biri alalım geri eski haline. Buradan tavşan bulacağız bir tane daha. Tabi o tavşan buradaysa. Tavşan kardeş ne dersin lan, gel lan. Neredesin? Öyle bir dünya yok tabi. Bu tavşan var ya, dünyayı dört dönmüştür ha. Yağmur yağmaz bu arada değişmiş. Yani tavşanlar birbirlerini bırakmıyorlar. Bu demek oluyor ki diğer tavşan da orada olma ihtimali yüksek. Böyle çiftliğimize geri gidelim bir. Anam ne oldu lan? Diye girmek bu kadar zor olmaması gerekiyordu. Yat. Suyun içinde yatıyoruz lan. Bir evimiz yok ha. Yağmur durmadan, yılmadan devam ediyor. Su. Tavşan biri burada hala ama diğeri hala yok. Tavşan ölürsün oğlum, neredesin, çık gel lan. Tavşanı şimdilik başka bir yere kapatmamız gerekiyor. Burası çok soğuk olacak belli ki. Bak yavrun elimde. Yemedi. Şuraya kapatalım abi şimdi biz bu tavşanı. Hemen de kapıya koşuyor. Tamam şimdi burada dursan hava çok soğuk çünkü.
Tavşan. Allah Allah. Oğlum hava çok kötü, gel lan. O cesetleri gördü diye korktu ya. Yoksa gelirdi o da. Hava durumu da malum. Gelmemesi için bir işaret bu da. Evet dostlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm inşallah o tavşanı bulurum, bulamaz. Ana buldum lan. Dur lan, video buraya kadar değil, dur dur dur. Ne aran burada manyak. Bu arada tavşan çiftliğe gidince çiftlikten gitmiyormuş. Bunu anlamış olduk. Ah manyak ah ah deli ah. Ne aran burada sen? Kafamı yedim bu yağmurda. Sus lan, geliyorum dur. Al. Evet dostlar, videomuz buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere.